Şunu versen.
Sana yazıklar olsun.
Bana mı? Sana o kadar da yardım ettim. Hala mı yazıklar olsun diyorsun bana?
Abla da nerede kötü bir şey var?
Bana diyor, bana.
Yeter.
Tamam.
Berat pankona bak.
Karıştır tadına bak.
Bir de domates.
Pankon yandı.
Evet.
Pankona git.
Koşma, önce emniyet.
Çekil.
Arkandayım, arkandayım. Çekil değil, arkandayım.
Yapma şu olayı.
Çekilme. Adana'da değiliz. Çekil.
Adana'yla ne alakası var?
Adam ilk defa durdu.
Ameliyat bir yerine denk geldi söylediğim.
Tak ulan <laughs> ciğerimle sapladın beni de.
<laughs> Bir anda durdu çocuk. Adana'yla ne alakası? Ne alakası var?
Ben bunu bu sefer üste koyuyorum, hiç kusura bakma.
Ve yana koy, yan koy, ben de yanına koyayım.
Ya alt üst fark etmez ablacığım. Biraz altı üstü açık olacak şekilde koy sen. Berat'ın fırınla ilgili sıkıntısı var zaten.
Evet.
Fırınla da mı var?
Her şeyle var Berat'ın.
Niye o eliyle yapıyor? Ne yapıyorsun bir tane?
Yapsın o şef.
Abi kaşık var. Niye elle yapıyoruz ki? Ne gerek? Çiğ köfte mi o yani?
O avcarlama kısmını kaşıkla da yapsan güzel olurdu.
Tamam şefim.
Maydanozu ne yapıyordum?
Avcarlıyorsun.
Çöpe atmıyorsun.
Neyi?
Biliyoruz.
Pankonun.
Ne yapıyordu? Söyleyin. Hepsini söyleyin.
Kaynatıyorum, detoks oluyor.
Al bitti.
Çek abi, Berat'ın en sevdiği sahneler bunlar. Bak bak. Doğru işe bak. Reçeteyi kimse açıp baktı mı?
Evet, hepsi.
Evet.
Bizim mor takımın çekmecesinde sürekli
Ayten Hanım sepetinde ve Berat'ın Takım arkadaşlarının, bak Ruşa orada okuyor.
hiçbir yerinde. İlk defa.
Yok, başından beri Ruşa.
Ruşa oradan okuyor ona.
Şöyle söyleyeyim. Şef Akademi 1. sezon.
Aha.
En çalışkan öğrenci kim böyle? Her sınıfın vardır ya.
Ben tabii ki.
Ha?
Ben tabii ki.
Öğrenci dedi.
Ben.
Herkese soruyorum.
Öğrenci.
Bence ben.
Ben.
Kimin defteri var?
Her şeyi yazıyorum.
Kimin defteri var?
Ben de Ruşa'ya oy veriyorum abi. Bırak bırak. Ben de Ruşa'ya oy veriyorum.
Çağlar, kimin defteri var?
Şef bence en çalışkan aslına bakarsan Dilan'dı yani. Kendi geliştirdi kız.
Dilan mı? Hangi konuda?
İlk günle son gün arasında çok fark vardı ya.
Hangi konuda?
Not tutan, şey yapan.
Onu diyoruz yani.
Not şef her gelen şefte not tutuldu aslında da. Harici tekniklerde falan not tutan yoktu. Herkes kendi çapında gelişmeye çalıştı ya.
Limon zest, maydanoz, yağ, sarımsak.
yaptım, yaptım. Ha, yağ da mı?
Evet evet.
İçine zeytinyağı mı?
Zeytinyağı, zeytinyağı.
Bu sarımsağı ne yapacağım?
Onu da içine at.
Bunun.
Evet. Pankonun. Pankonun.
Son 5 dakika.
Balığını al, balığını.
Allah Allah. Ya beni bilerek mi senin yanına veriyorlar?
Ayten Hanım'a dokunan karşısında beni bulur ha Berat.
Nedir benim senden çektiğim? Takım değiştirdim hala kurtulamadım senin şu.
Vay o lafı demez olaydım.
Çok koydu değil mi? Neyse.
Aşağı doğru düz bir çizgi çek şimdi.
Sağ sol Berat.
Tamam.
Salatanın tadına bak Berat.
Baktım baktım. Gel bir Tolga.
Hadi Berat hadi.
Tolga. Ne demek gel bir Tolga? Evet çok güzel. Şimdi doldur.
İçine panko.
Dur, korkma değil mi? Kapat kapağı.
Hayır. Berat'ın elleri titriyor.
Tamam. Bunu da bunun üstüne, doğru mu şefim?
Evet. Hanımefendi.
Buyurun.
Ne dedik? Tabak. Bak Berat yaptı, siz yapamıyorsunuz.
Hey yavrum.
Kaşıkla. Lappada lappada devamlı elinize her şey ya.
Tamam.
Ben nasıl gösterdim sana? Hayır oraya değil. Alıyorsun onu buraya koy lütfen. Bak.
Şeyime.
Bak nasıl yaptık? Böyle geldi. Bir kere bu balık nazik bir şey.
Ama yapıyor, Ali Bey yapıyor bak.
Şefim sonra mızıkçılık yapacaklar, müdahale etti diye tabakta.
Evet. Evet. Ali Bey yaptı balığı.
Ha, bunu alacaksın. Bak görüyor musun?
Ne diyelim, Ali Şef'e mi diyelim yani?
Ali Şef yaptı.
Ama bence yani itiraz ediyorsanız şu an. Şefim aa falan yapmanız lazım.
Aferin.
Murat kendisi yapıyor mesela.
Ali Şef tahmin ediyorum ona göre puan verecek tabii ki de.
Ama Ali Şef aynı zamanda bizim hani öğretmenimiz ya.
Öyle tek başınıza ama şefimiz yapıyor, cılız sesli olmaz.
Gelecek Ali Bey yaptı.
Son 2 dakika.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Burada yarışmak hafta sonundan yarışmaktan daha zormuş ha.
Evet şef.
Gel. Gel şuraya yap.
Semizotunu koy, semizotunu koy, yağını koy, semizotunu koy. Tamam. Hadi, hadi, hadi.
Oğlum bak beni panik yaptırma.
Tamam, yağını koy, semizotunu koy.
Tamam böyle yaptık. Sonra çek.
Tamam şef.
Birini ben çekeyim, birini sen çek.
Tamam siz çek.
Teşekkürler şefim.
Tabaklar ne durumda bilmiyorum ama son bir dakika.
Hadi. Yağ
Haydi Ayten abla, bitti mi?
Tamam, yeter.
Berat o aromatik yağ gezdir üstüne.
Eline koy.
Neyim?
Niye elimle koyayım ya? Zamanım var.
Zaten elinde koy.
Ayten abla hızlıca bitir, tezgahı da bir topla.
Toplayacağım.
Son 30 saniye.
Heyecan yükseliyor.
Hadi Berat, hadi Berat.
Kaşıkla niye yapıyorsun Berat?
Yeter yeter, daha koyma Berat.
Tamam, semizotu.
Kelepçeyle yapacaktı.
Semizotlarını yerleştir.
Ve yağ.
Şefim puanlarken lütfen dış güçlere de şey yaparak verirsek.
Şimdiye kadar
Üçünüze verdik zaten.
Semizotu Berat. Semizotu
Koydum. Aa, bitti bile.
Ya.
Son
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.